Herkese merhaba. Bu videoda description yani meta açıklama nedir ve kullanımı nasıl olmalı bunlardan bahsetmiş olacağız. Hemen hızlıca videoya başlayalım. Description yani Türkçe anlamı açıklama metni olarak karşımıza çıkmaktadır. Title etiketinden sonra kullanılır. Arama sonuçlarında kullanıcıların görebileceği bir meta tag'tır. Head etiketleri arasında yer alır. Rakiplerimizin oluşturduğu meta açıklamaları görebilmek için bazı yöntemler mevcut. Bunlardan birisi Chrome eklentileri ile görebilmek. Hemen bir eklentimiz ile bakalım. Bu web sitesinde Whey Protein sayfasında kullanılan title ve meta açıklamayı burada görebiliyorsunuz. Bunun haricinde diğer bir yöntem ise kaynak koddan görmek. Sayfayı incele veya sayfa kaynağını görüntüle dediğimiz zaman Ctrl F description yazdığınız zaman burada karşınıza çıkacaktır. Description oluştururken bazı maddelere dikkat etmemiz gerekiyor. Bunlar neler, hızlıca bir göz atalım. Hemen ilk maddeyle başlayalım. Meta açıklamamızı 70 ila 155 karakter arasında kullanmaya özen göstermeliyiz. Tabii ki mobilde baz alırsak bu sayı 155 değil 135'e düşürebilirsiniz. Yani 70 ila 135 karakter aralığında olmasına özen gösterebilirsiniz. Tabii ki bazı durumlarda 135 karaktere sığmıyorsa 155 karaktere kadar da çıkartabilirsiniz. 155 karakterden sonra ekleyeceğiniz kelimeler ise arama sonuç sayfasında gözükmeyecektir. Diğer bir maddemiz ise özgünlük. Meta açıklamalarımızı boş bırakmamalı ve her sayfaya özgün olacak şekilde ayarlamalıyız. Diğer bir maddemiz ise anahtar kelime kullanımı. Meta açıklamamızda anahtar kelime kullanımına özen göstermeliyiz. Burada anahtar kelimemizi kullanırken spam yapmamaya özen göstermeli, bir veya iki defa maksimum geçecek şekilde meta açıklamanızı oluşturabilirsiniz. Meta açıklamaya neden dikkat etmeliyiz? Bir de bundan bahsedelim. Meta açıklamalar doğrudan çok fazla SEO tarafında etkisi olmasa da dolaylı yoldan aslında etkisi olmaktadır. Yani örnek vermek gerekirse herhangi bir arama yaptığımızda arama sonuç sayfasına çıkan sonuçlarda burada oluşturduğumuz meta açıklama dikkat çekici ise tıklama oranı da aynı düzeyde artacaktır. Bu da aslında dolaylı yoldan sitemizin tıklama oranını arttırmış olacaktır.